Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugün Ali Biçim'in evini kümese çeviriyoruz. Bildiğiniz gibi daha önce sevgili ex komşum Murat'ın evini bir ton kumla kaplayıp plaja çevirmiştik. Daha sonra arkadaşım Turgut Ekim'in evini boncuk straforlarla kaplayarak kar görünümü elde etmiştik. Sizler o videoları çok sevdiniz, çok beğendiniz, yenisinin gelmesini istediniz. Ben de yeni bir şaka videosu için kolları sıvadım. Daha önce hiç yapılmamış bir şey yapmak istediğim için oldukça fazla düşündüm ve sonunda birisinin evini samanlarla ve tavuklarla kaplayıp kümese çevirmenin çok keyifli olabileceğine karar verdim. Ancak bana bir kurban lazımdı ve uzun zaman boyunca aradığım kurbanı sonunda buldum. Ali Biçim.
Ulan biz!
Ali ile bundan yaklaşık bir ay önce tanışmamızda bana birlikte bir video çekmek istediğini söylemişti. Ben de ona doğum günü için güzel bir sürpriz hazırlayabileceğimi, ancak bu sürprizi hazırlayabilmek için sevgili kardeşi Eda biçiminde yardımına ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Ali çok sevindi ve benim bu teklifimi kabul etti. Ne hazırlayacağımdan Ali'ye hiç bahsetmedim. Eda Biçim'le konuştuğumda ondan abisinin evde olmadığı bir günü bir gün öncesinden haber vermesini rica ettim. Eda bize haber verip yarın abisinin evde olmayacağını söylediğinde bu şöleni kaçırmaması için Mesut Can Tomay'a da haber verdik. Ancak Ali'nin kulağına ne yapacağımızın gitmemesi için Mesut'a da hiçbir şey söylemedik. Sonunda şaka günü geldi, çattı. Eda ve Mesut'la Ali'nin evinde buluştuk.
Açtım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sence bugün ne yapacağız?
Evin içine 60 liralık kedi mamasıyla doldurabiliriz. 600 liralık kedi mamasıyla doldurabiliriz.
Güzel fikirmiş ama bu.
Güzel fikirmiş, ben sevdim. Birazcık tahminde bulun.
Всем привет, меня зовут Влада 4.
Ne? O zaman arkadaşlar Mesutcan burada ne yapacağımızı düşüne dursun. Biz gelin birazcık evi gezelim Eda ile birlikte.
Aynen.
Neler yapabiliriz, ne yapmamız gerekiyor hazırlık sürecinde. Evimiz bu arada çok uygun yapacağımız işleme bence. Mükemmel ışık alıyor, çok fazla kalabalık değil. Şu sehpanın üzerindekileri de farklı bir odaya taşıyalım ki bize geniş bir alan olsun. Rahat rahat hareket edebilelim. Halıları kaldıralım.
Aynen. Halıları zaten kaldırmak zorundayız yani.
Evet.
Onlara bir şey olursa yandık, öldük, bittik.
Şu küçük odayı giyinme odasına katalım. Bilmiyorum yani, çok radikal kararlar.
Şimdi bence şöyle olacak. Abim aşırı bir reaksiyon verebilir. Çünkü zaten temizlik konusunda deli gibi bir takıntısı var. Atıyorum mesela bu burada duruyor ya. Ben bunu böyle aldığım an bu çocuk deliriyor ve beni de delirtiyor ve ben sürekli bunlarla uğraşıyorum. Yani o evi böyle gördüğünde delirecek.
Delirecek o zaman. Birazdan Eda'nın bildiği, benim bildiğim fakat Mesut'un bilmediği sürprizimiz yavaş yavaş gelecek. Biz de bu sırada bu evi birazcık toparlayalım. Eşyaları diğer odalara taşıyalım. Haydi başlayalım.
Başlayalım.
İki kişinin bildiği sürpriz değildir Meryemciğim.
38 kişinin 7 de çubuk kraker değildir. Biz evi kümese çevirmek için uygun hale getirirken 5 balya samanımız ve 8 tavuğumuz da geldi.
<laughs>
Tavuklarımız ve samanlarımız geldi.
Tavuk mu?
Evet.
Neler diyorsun ya?
Ne yapacağımızı anladın mı Mesut?
Ha, tavukları yetiştireceğiz, mavi yumurtalarını satacağız. Bana abi çıksa
Ay ben <laughs> bir şey diyeyim mi? Ben...
Bak yumurta yaptılar.
Aa, yollu yumurta mı yaptın?
Evet.
Gerçekten mi? Ne haber?
Yenir mi?
Aa,
Aa, doğal yumurta.
Tabii ki
Ay berekettir. Ben ilk defa tavuğa dokunuyorum bu arada. Civciv de çıkabilir, almasak mı?
Onun üstüne 20 gün yatması lazım da ondan sonra.
Koyalım altına.
Kokusunun kalma ihtimali var. Bokunun püsürünün etrafa sıçrama ihtimali var.
Ay yukarıdan zıplamasınlar. Hadi bakalım. Bunlar yumurtladığında mesela şöyle bir title'la satılabilir. Ali Biçim'in evinde gezen tavuk yumurtası.
Güzel satar bu.
Böyle bir sıfatları olacak artık.
Bu eve çok kadın geldiğini biliyorum ama tavuk ilk defa geldi galiba. Yani bu cinste bir kadın ilk defa geldi. Ama yakışır bu eve.
Piliçler geldi.
Meryem Can her gün canlı tavuk taşıyormuş gibi yapıyor. Neden peki?
Ben her duruma ayak uydurabilirim çünkü.
Biz bu tavukları profesyonel bir set ekibinden kiraladık arkadaşlar. Saman balyalarının taşınmasında, tavukların taşınmasında da bize set ekibi yardımcı oldu.
Açılışımızı yapıyoruz.
Hadi bakalım başımıza neler gelecek.
Allah.
Ay, hiç böyle bir şey.
Çok saçma, çok saçma.
Ay, Yok, hiç sorun değil.
Bize de şaka oldu bu. Üstüme geliyor saman maman her şey. Delireceğim şimdi.
Gel buraya, sana da bulaşacak.
Allah canımı alsın. Senin var ya Eda sakın.
Ne olacak Yaşko?
Help me.
Birazcık yani olayın içine gir Mesut.
Aynen, kırsallaş biraz ya, özüne dön.
Benlik bir şey yok, 10 dakikaya mezbahaya dönecek büyük ihtimal burası.
Yalandan çek o ellerini ya, yardım edecekmiş gerizekalı. Bunu burada açmasa mıydık? Orada edepli bir şekilde orada mı açsaydık?
Diğer Bence buradan tutalım, diğer tarafa taşıyalım bunu.
Aynen, Mesut da bizi izlesin hatta, güzel olur.
Tak.
Bak şimdi. Hah.
Tak.
Bütün hıncımı alacağım senden abi bak.
Bir şey diyeceğim.
Bu bana sürekli evi toplattığın için.
Çok ayıp.
Bu haftada 5 gün bana evi temizlettiğin için.
Aa!
Ve beni sürekli dağınıklıkla suçladığın için. Al.
Aa!
Al al al.
Bu da sevenlerin için. <laughs> Bu da Mesut için.
Ya güzeldi.
Oha çok zevkli. Oha yumuşacık gerçekten.
Keşke benim evime yapılsaydı da ben burada olmasaydım ya. Adam geldiğinde en azından kimse üstüne saman atmayacak herhalde. Kendime bir safe zone bulmaya çalışıyorum.
Birbirimize böyle mandık
Hiçbir yer temiz değil. Açıl bakayım Eda, sehpaya atlayacağım.
Güzel.
Şuraya atlaman lazım. Buraya buraya.
Oraya atlayayım da bacağımdan olayım değil mi Meryem? Orada gelecek bir şey yok ki. Burası benim olmak istediğim bir dünya değil.
Bak şöyle yapacaksın.
Dur ben de göstereceğim.
Gel. Ben de.
Shining ikizleri. Allah'ın belaları, çok korkuyorum.
Aynen.
1, 2, 3.
Oldu. Atlamayacak sandım son ana kadar.
Ben de.
Help me.
Şu an hayatı sorguladığını yemin edebilirim.
Ben kenarda Liza'nın Instagram'ını kopyalayacağım. Çekilin lütfen. Egzotik hayvanlar sandım, yılan olsun, böcek olsun, tarla faresi olsun, çıyan olsun. Efendime söyleyeyim, evin çeşitli yerlerinde gezecek sandım ama Bu daha sıkıntı. Yani bir tavuğun bir yılandan tehlikeli olabileceğini düşünmemiştim hiç. Ah dünya nelere kadirsin. Böyle oldu bittiye gelecek bir şaka değil.
Kesinlikle.
Her daim göt arandan bir saman çıkacak bu koltukta otururken, eminim ona yani. 4 ay sonra bile ulan Meryem Can diyecek bir kere.
Ay bir de şu an Mesut o kadar korkuyor ki. Beni de korkuttu bu.
Ya ben şeyi düşünüyorum. Bunu bana yapsanız ne kadar rahatsız olurdum?
Mete.
10 üzerinden yemin ediyorum 10 yani tamı tamına rahatsız olurdum.
Kaç?
Şöyle atalım mı?
Büyük bir rezillik.
Sen bir de abimi düşün ya, o temizlik takıntısını, hastalığını.
O zaman ben de size şöyle bir katkıda bulunacağım.
Ha?
Sehpaya sıçacağım ben de. İyi olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Artık tavukları salabiliriz çünkü onların da orada canı sıkıldı.
Ben de burada bir şarkı söyleyip tavukları yatıştırayım, sakinleştireyim.
Tamam hadi.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Ben tavuktan çok korkarım. Sadece küçükken böyle hani civciv hallerini seviyorum. O zamanlar bir münasebetim olmuştur. İşte tavuklarla böyle.
Bismillah.
Kaç tane olduğunu bilin ki en son onları sayın.
Eda. Aa çok pis.
8 salak 8.
Çok, çok kötü kokuyor.
Bakayım.
Sıçmışlar.
Ya nasıl yapmamız gerekiyor anlamadım.
Tutacağız yani. Kedi gibi düşün, tamam mı? Allah bunlar bağırıyor. Allah bunlar bağırıyor.
Bunlar tehlikeli olanlar mı?
Ayaklarına baksana, kocaman pençeleri var.
Ya çok tatlılar ama korkuyorum.
Pençeleri mi?
Ayakları kocaman. Tamam abi ben. Aa çıktı.
Oh hadi canım.
Ananı avradını.
Aa çıktı kendisi.
Tavuklar isyan başlattı. Hadi bakayım. Semtten abilerimi arayacağım.
Sağ solu kes.
Şöyle bir ses gelecek birazdan. O oraya, bu buraya.
Bak hepsi sıra bekliyor çıkmak için, görüyor musun?
Korkuyorlar ama. Dur çıkartacağım. Çocuklar! Tavukları
Ama
Aldı.
pişirmişler ama çok tatlı. Hadi bakalım gel yavrum.
Çok minnoş.
herkes her şeyi çok normalmiş gibi davranıyor.
Gel.
Ben
Ya bir şey diyeceğim. Sonuçta bu hayvanları yüzyıllar önce evcilleştirmişler. Ama evlere değil gidip böyle kümese koymuşlar. Aslında en başında bu hayvanları eve alıştırsalardı bence gayet güzel kedi köpek gibi bir hayvana dönüşebilirlerdi.
işten eve geldiğinde terliklerinin yanında tavuk oluyor mu?
Ama şöyle düşün, sabah bir kalkıyorsun hop yumurtan tezgahın üstünde.
Ay mis gibi.
Kedi ve köpek bunu yapabilir mi?
Kesinlikle iyi.
Belki de aslında eve çok daha uygun hayvanlardır.
Gıt gıt gıdak.
Kızma kızma. Allah!
Oo!
Ali Baba'nın çiftliği ya, bu ne?
Geldiğinde Ali'yi böyle karşılıyoruz.
Okey mi?
Ali Baba'nın
Şey olur
Bana bir
bir çiftliği
eşlik edilir.
çiftliği var.
var.
Çiftliğimde tavukları var.
Diye var.
Taramalıya döndü bayağı, nasıl?
Şakamızı olabildiğince komik bir hale getirmek istediğim için Mecidiyeköy'de bir kostüm kiralama firmasından çoban ve köylü kızı kıyafetleri kiraladım. Ve bu kostümleri giydiğimizde gerçekten çok absürt bir görüntü ortaya çıktı arkadaşlar.
Bu iş komedi dükkanının ilk sezonuna döndü. Siz hoş gelmişsiniz, hoş geldiniz. Bu hayvanlar hepsi benimdir.
Salladık mı? Evet.
Çok abartılı bir köy. Balgamlı köyü. Bütün çobanlar böyle çağırıyor.
Hazır böyle bir ortam yakalamışken kümese çevrilmiş olan salonda oynamayı, tavuklarla koşturmayı da tabii ki ihmal etmedik.
Ay bu hayvan zararsız. Birazcık çimcik atıyor minik minik. Evimiz birazcık fazla toz oldu. Çünkü samanın biraz fazla da toz kaldırma özelliği varmış. O yüzden herkes öksürmeye başladı. Ne yapacak?
Ben size şu kadarını söyleyeyim.
Çok korkuyorum.
En son şaka yapıldığında ne oldu biliyor musun? İzmir şakasını ben ona yaptım. Biz de 2 gün sonra konuştuk.
Ciddi misin?
Evet zaten bir hafta kendine gelememişti yani. Şimdi ne olacak?
Ya adamla gün içinde bir şey yaşadığında bile bazen toparlaması bir gün alıyor. Böyle bir şey onda 10 günde anca çıkar.
Galiba tamiri imkansız yaralar açıyoruz Ali Biçim'de. Ama Ali Biçim'in moralini düzeltmek istiyorsanız gidin kanalına abone olun.
Güzel dedi.
Güzel toparladım.
Ama benim de moralim bozuk şu an biraz.
Arkadaşlar Eda Biçim'in de kanalına abone olun ya. Bu kız benim için abisini karşısına aldı.
Her şey Meryem Can için ve her şey abimden intikam için.
Ama benim de moralim bozuk. Ne lan, benim de moralim bozuk. Antidepresan alıyorum. Ha, buna çözüm bulmaya çalışıyorum.
Mesut hiçbir şey yapmadı. Mesut doğru düzgün çalışmadı. Yani isterseniz Mesut'un da kanalına abone olabilirsiniz.
Ayıptır ya, ayıptır ya. Üstümde şey var.
Kepenek var.
Kepenek var.
Mesut'un da kanalına abone olun arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim bu arada. Bu bir dümen mi? Sen ne dedin ona yani evden çıkarken? Şimdi ne diyeceksin? Abim koş eve gel mi diyeceksin? O böyle şeyler...
Yok hayır, onun zaten bugün ofiste işleri vardı. Murat Bey'le toplantı falan yapacaktı. Gitti o ofise. Gelecekti bu saatlerde. 3-4'e doğru gelecekti.
Ha tamam. Çünkü senin abine yok yere eve gel demen olay.
Aynen. İşkillenmemesi lazım.
Mal değil adam, yemez böyle bir şey.
O yüzden doğal bir şekilde söyleyeceğim.
Hele Eda arıyorsa.
Ha, değil mi?
Aa!
Siktir lan.
Şaka.
Hayır saçmalama.
Olamaz ki.
Çok korkarım.
Olamaz.
Vallahi şöyle şu an yalanmış gibi oldu ama biraz
Bir dakika.
Yemin ederim kapı çaldı.
sıçtım inceden. Şöyle mi geçsem acaba?
Ne alaka kapı? Ha.
Ne hı?
Pasta.
Mala bak ne hı?
Oo.
Söyle kenara geçeyim. Böyle mi?
Pasta dedik ya.
Ha, böyle mi göstereyim? Ha, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Pasta geldi.
Tamam, alacağım.
Bu arada pastamız da sürprizli arkadaşlar.
God.
Ama bence pastayı siz de Ali Biçim'le birlikte görün. Şimdiden göstermeyelim.
Ali Biçim kardeş Eda Biçim'e 30 dakika içerisinde evde olacağını söylediğinde biz de yerlerimizi aldık ve Ali Biçim'i beklemeye başladık.
Hiçbir şekilde sanki anormal bir durum varmış gibi davranmayacağız. Sanki her şey normalmiş. Bu salonda hep samanlar varmış. Bu salonda hep tavuklar varmış gibi davranacağız. Bakalım ne yapacak? Aslında birazcık onu sessizliğimizle de hani çıldırtmaya çalışacağız. Artık çok az kaldı, ben gerçekten korkuyorum. Bir tırsmaya başladım.
Ben de.
O zaman hadi son pozisyonumuzu alalım.
Gel.
Gel bili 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 bili.
Gel, gelin buraya çocuklar.
Yavrum.
Neredesiniz?
Gel.
Gel, gel.
Herhalde. Gel yavrum.
Harbi hüngür hüngür ağlarım. Harbi hüngür hüngür ağlarım. Harbi hüngür hüngür ağlarım. Burası çok sessiz sakin bir muhit. Hüngür hüngür ağlarım. Kur'an çarpsın hüngür hüngür ağlarım. Evin içinde horoz mu var? Evin içinde horoz mu var? Siz ciddi misiniz?
Horoz değil, tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk bak çok tatlılar.
Allah'ım siz
Gel. Gerçekten. Yumurta bile verdiler bugün bize.
bir şey diyeceğim.
Bak. Yumurta verdi.
Gel abicim gel.
Gel, gel bak abiyi nasıl selamlıyorlar.
Gel bak kim var burada.
Gelin. Bak. Ay. Hiç böyle değiller. Seni gördüm böyle oldular.
Abi siz ciddi misiniz? Siz ciddi misiniz?
Ay.
Niye, ne yaptık ki?
Siz ciddi misiniz? Meryem, sen manyak mısın?
Ay ben aslında hoşuna gideceğini düşündüm Ali.
Şeker, Lego, oyuncak, o bu şu vesaire. Sadece ve sadece evin içi şu an samanlık mı dolu? Abi ciddi misiniz ya? Ciddi olamazsınız şu an. Gözlerim...
Çocuklar.
Biraz yemlemek ister misin tavukları?
Aynen Eda, Gülhane Parkı çünkü burası. Buraya şimdi yemleyeceğim. Abi siz ciddi olamazsınız.
Ali.
Meryem peki bu...
Ben aslında hoşuna gider diye düşündüm. Sonuçta İstanbul'da böyle bir semtte böyle doğal bir ortamı nasıl yakalayabilirsin ki?
Sen ne diyeceksin? İçimdeki yıllardır sakladığım Bilal Hancı'yı falan ortaya çıkartacaksın şu an. Ben bu evde yaşıyorum. Ben bu evde yaşıyorum.
Dalga mı geçiyorsun? Bana mı kaldı şimdi bu iş yani?
Ben bu evde yaşıyorum arkadaşlar. Bu eve birileri gelip gidiyor, bir şeyler oluyor. Ananı avradını, benim bunlara ben dokunamam bile.
Böyle.
Horoz var evin içinde.
Şu anda ama bu ev daha çok ziyaret edilebilir bir halde bence.
Ciddi olamazsınız.
İnsanlar geliyor gidiyor diyorsun ya.
Doğal ortam bir de.
Evet.
Ya Eda, çobanın kızı. Sen hiç konuşma.
Evin her yerinde ateşli piliçler var.
Ali hocam bakın esnaf kepenek indirdi, görüyor musunuz?
Meryem bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Allah'ım oyuncaklarım nerede şu an? Bunlar saldırır falan var ya. Allah geçemiyorum o tarafa.
Bak orada yumurtlayacak, yumurtlayacak.
Geçemiyorum. Meryem ben ne yapacağım şimdi horozları? Evin içinde horoz var.
Ali, Ali, Ali. Ali aç abini.
Yaz.
Hoşuna gitti, hoşuna gitti.
Hayır. Eda ananı avradını Eda ananı avradını. Buradan Meryem anneme bir şeyler söyleyebilir miyim? PlayStation'ın içine kadar kaçtı büyük bir ihtimal. Daha bir gram kullanmadım. Kurban oldum. Yapmayın ya. Şuna bak Meryem. Temizlikçi değil Eda, bu evi yakalım. Vallahi billahi bu ev bir şekilde mesela sen temizlendi diyeceksin ya, temizlenmeyecek.
Ne
Aynısı
Bir yerden samanlık gelecek ağzıma.
yapacağız?
Bak diyorum, sen bir şey izlerken göt arandan zaman çıkacak <laughs> Ağustos 4'te.
O sırada beni anacaksın.
Allah'ım. Allah'ım delireceğim ya.
Benim kulaklarım çınlayacak. Aa diyeceğim, beni kim anıyor ya böyle diyeceğim. Birisi benden bahsediyor. İnşallah iyi bir şeyler söylüyordur hakkımda diyeceğim.
Meryem K-pop dedik, konuştuk o kadar Allah'ım. Sevgili Meryemcan bir teminat bile vermiyor. Mesela horozları bir şirket gelip alacak. Servisleri var horozun, altı gibi çıkacak. Yani hiçbir şey yok. Ananı avradını diye çığlık atmak istiyorum ama semtten kovarlar beni ya. Vallahi billahi.
Subwoofer'ın içi toz!
Kesin kabloyu falan girdi.
Toz zaten toz! İçinden hayvan gibi toz çıkıyor.
Allah Allah.
İçinden hayvan gibi toz çıkıyor. Hey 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 hey.
Ayıp ediyor bence. Çünkü tek başıma ben yapsam yani gerçekten bana burada bokunu yedirtirdi. Ama sizle beraberken bilmiyorum, bir şeker oğlana döndü.
Ben şu an bu görselden nasıl kurtulacağımızı düşünüyorum. Ya ben boku yedim ya. Ben boku yedim ya. Çığlık atacağım şimdi. Ev saman kokuyor. Şu an var ya camı açıp Emircan İğrek'e falan küfür edeceğim ya durduk yere. Böyle bir yere gidersin ya Merter civarında sanayi bölgesi. Ters duran bir terlik görürsün hep. Arkadaşlar kurban olayım ya.
Her şey çok normal çünkü.
Kurban olayım ya. Allah'ım tuvaletin içinde horozlar şu an ya. Tuvaletin içinde şu an horozlar. Tuvalete de giren odaya da girer ya. Odamda da var, ben odama giremem şu an. Odama hayatta giremem.
Ben gidip alayım onları.
Allah'ım evin içinde yaşanan şeylere bak. Evin içinde yaşanan
Oraya girmesin de
Sakin ol, hemen gidip alıp geliyorum.
şeylere bak. Tuvaletimde, banyomda horoz var. Ya onu getirecek, üstümüze atacak bak. Allah! Ben bittim. Şu an itibariyle bittim. Şu an itibariyle gerçekten bittim. Bunun üzerine söyleyecek hiçbir şeyim yok. Meryem orada parfümlerim falan var.
Hepsini sıkmış tavuklar. Allah kahretsin sizi.
Yok, bizim tavuklarımız kişisel bakımına o kadar özen göstermiyor.
yok yok, hepsi burada. Sadece onları.
Parfümlerini sıkmamışlar.
Meryem üstüme atarsan anında şöyle. Aa, hayır hayır hayır. Hayır. Vallahi şey yapamam. Bana saldırır. Bana saldırır.
Saldırmıyor.
Bana saldırır. Bu siyahın evden çıkması lazım. Birazdan bir şey yapacak bana çünkü. En azından siyah evden çıksın. Vallahi billahi.
Bir tanesi
Lan ne ayrımcı adamsın be. Tavuk seçmeyin be pislikler.
Ulan anladığın şeye bak.
Hadi lan oradan. Her tavuk istediği gibi yaşayabilmeli.
Ha, siyah tavuk sen de bizdensin.
zaten şu an.
O tavuk... Aa!
Aa! Biliyorum böyle bir şey yapacağını.
Yapmadı bir şey. Gel abicim gel.
Hayır hayır hayır. Meryem ölürüm. Vallahi. Bak. Ananı. Domuz kafası atacağım. Vallahi billahi.
Senin suratın bok mu oldu ya? Bok mu?
Bok mu?
Sanırım.
Hadi lan değildir ya. Değildir ya. Bok mok değildir ya. Allah'ım delireceğim
Gel.
Aa.
ya.
Gel.
Delireceğim. Sabah giyin üstünü başını, ayakkabımın içine kadar ananı avradını al. Al. Bunlar gitmeyecek ki evden.
Bir tanesi gidecek, konuştum hepsiyle.
Benim cumartesi günü yaş günüm. Bana verilebilecek en güzel hediyeyi verdiniz.
Kesinlikle bir şey diyorum. Bir dakika Ali.
Bir şey olmaz.
Madem doğum günün. Bekle bize.
12 tane tavuk daha geliyor.
Ya Çitos çerez getirdim deme Meryem, kurban olayım ya.
Ben bugün oturacağım, bütün gün evi temizleyeceğim. Hiç merak etme.
Eda bir şey diyeceğim ama böyle bir şeyi sen süpürge açıp temizleyeceğini mi zannediyorsun?
Temizleyeceğim, ne olacak ki?
Kızım sen neyi temizleyebilirsin burada? Sana sabah süpürge aç dediğimde sen evdeki tozları süpüremiyorsun. Bu kadar sabun nereden süpüreceksin? Çoban kıyafeti giymişsin bir de.
Hayır, Mesut Çoban, ben kızım.
Sana gündüzden beri...
Ali! İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ali.
Ay boka bastım, boka bastım, boka bastım, boka bastım.
Doğum günün kutlu olsun.
Yani Meryem şu an var ya.
Meryem şu an değil, Meryem Can.
Meryem şu an... <laughs>
Doğum günü pastanı da tavuklardan seç. Bir dilek tut ve bence üfle.
Bence de.
Siktir, 50 tane temizlikçi diliyorum şu an. Anında böyle gelsin bir anda pat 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 temizlesin istiyorum. Yapma Meryem, kurban olayım. Böyle bir şey mi nasip olacaktı ya? Yapma ya.
Ama çok tatlı değil mi?
Şu an bir şey diyeceğim.
Şu pastanın şekerliğine bakar mısınız tavuklar?
Al şekerlik arıyordun.
Sanırım arkadaşlığımız başlamadan bitecek arkadaşlar.
Bak kornişon biberden arı da yapmışlar, görüyor musun?
Bak iyi ki doğdun, günü kutlu olsun Ali
Süs biberi onlar, turşu.
Normalde Pelit'e acayip sevinirim ama şu an hiçbir şey sevinemiyorum ve...
Biçim. Üfle.
Şuraya üfleyeyim de korona morona.
Aynen.
Allah'ım güzel olsun her şey.
<laughs> İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Ya Meryem şu pastayı bırakıp konuşabilir miyiz? Kurban olayım ya.
Tabii.
İlk girdiğimde ne hissettiğimi şu an söylersem o kadar iyi olmayacağını düşünüyorum. Benim iç dünyamla ilgili mesela oyuncak var, sevgi var, saygı var, elektronik var. Beni niye orta çağa döndürdünüz? Abi inliyor onlar orada şu an. İnliyor. Evde kaç tane horoz var?
8 tavuk.
8 tane.
Ben sadece Meryem Can'ın yaş günüm için evimi legolarla, oyuncaklarla ve sevdiğim şeylerle bir şekilde kaplayabileceğini düşünürdüm ama samanlık ve horoz tavukla kaplayacağını hiç düşünmezdim. Şu an masamın ortasında bok var.
Aynı zamanda duyduğum kadarıyla Ali Biçim 10. sanat yılına giriyormuş. Onu da bu şekilde kutlamış olduk.
10. sanat yılıma girdiniz Meryem. <laughs> Yani ben girmedim.
<laughs> Ya fena mı? Evi Biennale çevirdik işte.
Yani evin her yerini bok götürüyor şu an ve nasıl temizleneceğiyle ilgili derin bir düşünce içerisindeyim. Evimin ortasına sıçacağım şimdi ya. O kadar nefret ediyorum ki şu an evden. Ben herkes sıçmaya davet ediyorum yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben senden önce Allah canımı alsın teklif ettim, sor. Yüzleri burada.
Sen benim evimin ortasına mı sıçacaktın nasıl samanlık kuruldu diye?
Evin ortasında değil. Sehpaya sıçayım mı dedim, yapma dediler.
Allah hepinizden razı olsun. Yani çok güzel K-pop içerikleri çekecektik. Bilmiyorum ya şu an çok garip. Gelme baba gelme, kurban olayım ya. Gelme ya. Gelmeyin ya. Yerler merler, ben evi her gün temizletiyorum Eda.
Abi
Evi her gün temizletiyorum güzel kardeşim benim.
Benlik bir şey yok ya abi.
Ah canım kardeşim benim ya.
ama bir şey...
Haftanın 2 günü temizletiyorum ben evi.
Eda şöyle bir şey de yok mu? Yerler yumuşacık, sıcacık.
Aynen bak otur mis gibi doğal ortam.
Aa, oo, keyif keyif hiçbir yerde yok.
Oh. Çok da belli etmek istemiyorum Meryem'e ama aklımda bir gidiyor yani nasıl temizlenecek diye.
34. yaşıma gireceğim. Düştüğüm duruma bak. Delireceğim şu an.
Ama şu açıdan düşün. Kim 34. doğum gününü böyle kutlamıştır?
Samanlıkta girer doğru. Sen mesela hadi seni geçtim.
Evet abiciğim.
Bak benlik bir şey yok.
Sen ne yapacaksın peki?
Bu kızın hiçbir suçu yok bu arada.
Benlik bir sıkıntı yok.
Hiç bu kıza yüklenme lütfen Ali. Bütün mesuliyet bende.
Nasıl temizlenecek? Diyelim temizlendi ve ben nasıl yaşamaya devam edeceğim?
Ne yapacağız?
Bu
Evi mi değiştireceğiz yani abi?
Aynen.
İşine gelir değil mi? Daha böyle 550 metrekare bir yere çıkalım. Orayı da böyle şey orman çiftliğine çevirelim. Bunu istiyorsun çünkü.
Güzel olur bence de.
Ya da burayı bana bırak.
Sen nasıl böyle bir kostüm giyersin ya?
Neşet Ertaş dinliyorduk. Erkan Oğur falan dinliyorduk.
Tamam, daha da uygun oldum işte.
Daha evet.
Ben aslında senle ya Şener Şen'e yanaşan Neşet Ertaş muhabbeti gibi kaliteli bir şey çıkaracaktım. İçeriği sen sıçırttın. Ben sizi çok seviyorum, gönül gözüyle gördüm diye girecektim. Anasını ağlattın. Ay evime tavuk bahçesi mi yaptınız? Keyfini çıkarmaya bakman lazım.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Kralın çocuğu.
Meryem.
Bence biraz fazla tepki veriyorsun Ali Biçim.
Meryem.
Abartıyorsun sanki biraz.
Meryem ben abartıyorum değil mi şu an?
Sanki biraz abartıyorsun yani. Nedir ki alt üstü?
Yeni aldığım soundbarım ananı avradını daha hiç... Ya. O kadar kararmış ki gözükmüyor. Gözükmüyor. Ellerime bak. Yapma ya. Yapma ya.
Diğer bir iki şakasını izlemiştim ama aklımın ucundan asla saman falan geçmezdi yani. Hani hele bunun günün birinde abime yapılacağı ve benim de buna yardım ve yataklıkta bulunacağım. Yok yani.
Meryem ben uzun bir tatile çıkmak istiyorum. Vallahi billahi. İnsan evinden gitmek ister mi? Hakikaten gitmek istiyorum ya.
Bence bu ev şu an daha yaşanılası oldu ya.
Öncesi bok bir haldeydi değil mi çünkü?
Çünkü neden? İlk halinde hiçbir yaşanmışlık yoktu. Yani bir etrafta bir bardak dahi göremiyordun.
Benden gelmedi ha, onu şey yapmayın.
Ama şu anda bir <laughs> yaşanmışlık var, baksana.
Ya bir de şimdi şey değil mi? Videoda kim osurdu?
Maalesef. Aa!
Şöyle doyasıya küfretsem acaba birisi zabıtaya haber verir mi diye düşünüyorum da galiba sille tokat dövebilirler. O yüzden hiç.
Ben seni küfredebileceğim bir yere götüreyim istiyorsan.
Nereye?
Bana. Böyle de çok seni düşürmüşüm gibi böyle yatağa atacakmışım gibi oldu ama ne olur yanlış anlamayın.
Evet ya, anasını satayım yani her yerden şu an hayatıma giriliyor.
Meryem Can kanalına abone olun, like atın, bildirim açın.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hayır. Şey diyeceğim, bir tuvalete git, yüzünü yıka falan diyeceğim. Kendine gel ama oraya da tavuklar girdi.
Evet.
Orası kurtarılmış bölgeydi.
Benim burnum falan tıkandı artık. Televizyon.
Ama yani.
Allah Allah Allah. Ben salak gibi her şeyi yeni görüyorum ya. Ah bunların hepsi yeni. Bunların hepsi yeni. Bak bak ne var burada. <laughs> Bak bunların hepsi yeni. Bunların hepsi yeni.
Temizlenecek, temizlenecek.
Bunların hepsi yeni.
Evet arkadaşlar, bugün Ali Biçim'e güzel bir şaka yaptık. Evini kümese <laughs> çevirdik.
Meryem böyle mi kapatacaksın gerçekten? Ya şey delireceğim şu an.
Artık bu samanlarla, tavuklarla Ali'yi baş başa bırakıp çıkalım diyoruz. Çünkü bizim artık burada misyonumuz, görevimiz tamamlandı.
Yaptığımız şaka yer yer kışkırtmaya doğru evrilse de biz yine de şakamızdan ödün vermedik.
Ben en son böyle bir tiyatro kostümünü İzmit'te böyle fuarda Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri oynayan bir ekip vardı. Oyunu yarısında bırakıp gittiler 5 kişi izliyor diye. En son o kostümü orada gördüm. O kadar böyle çocukluğumun pis taraflarına döndüm ki.
Nasıl? Çiftliğimde tavukları var. Gıtgıdak, gıtgıdak diye bağır.
Diye bağırır.
Bilmiyorsan söyleme be. Gıtkıdak gıtkıdak ne ya?
En eğlendiğim videolardan birisiydi büyük ihtimalle. Zaten videoda fark etmişsinizdir. Ben sürekli gülüyorum, sürekli kahkaha atıyorum. Ali Biçim'in tepkileri gerçekten efsaneydi.
Ben Meryem'e gideyim ya, okey.
Ben de kalıyorsun bir hafta.
Yok hayır ya. Hayır hayır.
Gel biz gidelim.
Sen şaka yaptım falan zannediyorsun ama git.
Hadi.
Çok güzel bir İngiliz eserinin son böyle paragrafının en akılda kalan cümlesi gibi.
Git. Git.
Evin köşe bucak profesyonel bir ekip tarafından temizleneceğini Ali'ye söylemedik. Tabii ki bu onu daha da delirtti. Evinin her yeri toz içerisindeydi, her yer pislik içerisindeydi, her yerde samanlar vardı. Her ne kadar o horoz dese de evin içerisinde tavuklar koşturuyordu.
Ay masaya sıçmış.
Ya çok normalde terbiyeli tavuklardı ama. Yumurtladı mı? Ne yaptı o ya?
Bir tane yumurtamız var Ali.
Aa, yumurtlamış!
Aa!
Yumurtamış. Yumurtamız oldu.
Baksana! Sıcacık baksana. Civciv çıkar mı acaba, üstüne otursam mı?
Allah Allah. Meryem, sen de kafayı yemişsin. Sen de kafayı yemişsin.
Nefes alamıyorum burada saatlerde, beynime çok oksijen gitmiyor.
Aa, bizim hatamız Meryem ya. Daha nefes alabileceğin nano samanlar yok muydu ya? Bir de ben temiz bir adamım ya. Ben çok temiz bir adamım ya.
Evet.
Kirve, ben gerçekten görüp görebileceğin en temiz adamlardan bir tanesiyim. Masanın üzerinde şu an sıçmayı görürsem evden çeker giderim.
Var bayağı tavuğun boku var.
Yok. Var evet.
Kirveler bana müsaade. Evi bok götürüyor. <laughs> Evi gerçekten bok götürüyor. Evimin ortasında bok var şu an. Canım istese evimin ortasına ben sıçmam. Ya mesela derim ki evim derim bu. Gitmek istemiyorum bugün tuvalete. Salonun ortasına bırakacağım derim. Bırakmam. Ve bu bok kokusunu ve bu saman kokusunu bir daha hiçbir zaman unutmayacağım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Bu arada Ali, evine bir temizlik şirketi gelecek, merak etme. Evi böyle bırakmayacağız.
İnanmıyorum.
<laughs> Evi böyle bırakmayacağız. Tabii ki tavukları da alıp götüreceğiz.
Hiçbir şeye inanmıyorum artık. Hiçbir şeye inanmıyorum. Eda'ya sadece şunu diyorum. Ona kadar ev temizlendi.
Hayır hayır.
Samanlığın içinde boğacağım seni.
Ya Eda'nın üzerine gitme.
Ona kadar ev temizlendi.
Ali hayır.
Sen
Meryem'e gidiyorum, ben
Evet, bu kız
Meryem'e gidersen
yokum.
bana geliyor bugün.
evin temizliğinin başında kim duracak?
Ben peşine benim durması gerekmiyor.
Kısmetse olur evine döneceğiz şimdi ya. Allah'ım delireceğim.
Sakin olun, sakin olun.
Delireceğim.
Buradan Ali Biçim'den de tekrar özür dileyelim. Umarım bizi affedebilmişsindir. Daha yeni bir mesaj attı bu arada. Ev ancak temizlendi diye. Hala arada bir samanlar çıkıyormuş. Hala bazı yerlerden tozlar çıkıyormuş. Kusura bakma Ali, biz elimizden geleni yaptık. Hatta şuraya bir iki görsel koyalım. Evin temizlenirken bazı görüntüleri var. Sizin de içiniz rahat olsun. Evi buhar makinalarıyla temizletip çıktık arkadaşlar. Merak etmeyin.
Ali Biçim, sana da çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Meryem Can. İyi ki varsın.
Ne demek?
Ve unutma, elbet bir gün tekrar karşılaşacağız yani.
Çok daha keyifli videolarda da bence karşılaşacağız.
Şu an Trend 1 izlese mesela ama bunu hediye olarak kabul edebilirsin kendine.
En azından senin açından. Evet.
Bak hayvan gibi Trend 1 olmuş. Like'a bak.
Aynen Kirve.
Arkadaşlar, Ali Biçim'e moral olmasını istiyorsanız
Aynen. Aynen.
Ellerimi açamıyorum ya.
hemen bu videoyu şu anda beğeniyorsunuz.
Oy 500 bin like'a ikincisi mi geliyor peki?
Olabilir.
Daha beteri gelsin ben.
Evet. Ali ile beraber Mesut'un evine bir şey yapıyoruz bu defa.
Benim de uygun olduğum bir gün ve bir saatte Aynı şekilde onu yapıyoruz.
Tabii ki.
Benim evimin içine
İnanılmaz.
Aynen öyle.
sıçmak için sözleşiyorsunuz şu an, öyle mi yani?
Aynen öyle. Çünkü gerçekten bu videolar böyle
Senin evinin ortasına sıçacağım ben.
Yapmazsın sen.
devam ediyor.
Ellerimi kullansam elini sıkacağım.
Peki biz sana ne yapacağız Meryem Can?
Yani yapabiliyorsanız yapın arkadaşlar. Yapmayı deneyenler oldu daha önce. Başarısız oldular. Turgut'a buradan selamlarımı yollayayım.
Ben ne bir boku beceremiyorum.
Ve Ali Biçim'in de doğum gününü tekrardan kutluyoruz.
Ben de alkışlıyorum da gözükmüyor. Alkışlıyorum.
Bu arada sıradaki şaka kime gelsin ve ne yapalım bunu da yorumlara yazın. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Hoşça kalın.